Hoş geldiniz. Herkese yeniden merhaba. Bu videonun başında da yine ses yok çünkü yine telefonla çektim bu videoyu. Demir'i okuldan aldım ve eve geçmek üzereyim. Evde görüşürüz.
Merhaba.
Kim Demir?
Demir.
Kim var?
Gel bir öpeyim.
<laughs>
Nasılsın Demir? Demir nasılsın? Bana bak Demir. Özledin beni. Ha? Özledin mi beni? Ha? Özledin mi beni? Ne kadar?
Bu yazı,
Aa, of.
Hello. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Bu odayı temizliyorum. Toparlıyorum daha doğrusu yani. Ütü yaptım, kalan ütüleri. Kamera o sırada şarjdaydı. Ütü yaptım, kaldırdım. Şimdi kirlileri falan sepete koyacağım. Makinede benim panduflarım, ev terliklerim falan var. Bunlar çıkıp şimdi birazdan biter. Kısa programa atmıştım. Ondan sonra nevresimleri yıkayacağım. Sonra bir sepet, bir buçuk sepet, iki sepete yakın yine çamaşır var. Onları da yıkayıp kurutup ütüleyip öyle kaldıracağım ve çamaşır faslım bitecek inşallah. Şu ıvır zıvırları toplayacağım ortalıktaki. Bu olayı da topladıktan sonra hiçbir yerde dağınıklık kalmıyor. Süpürüp silip yemeğime başlayacağım. 60 derece ayarladık. Şimdi ortalıktaki çamaşırları da sepetlere koyup sepetleri kaldıracağım. Çünkü 3 saatlik bir program var. 3 saat sonra anca kurutmaya atabilirim. Evet.
Çoraplar, moraplar. Bu terliklerimi de yıkadım, şunları da. Çünkü bazen öyle bir şey oluyor ki böyle ayaklarım hem çok terliyor hem de üşüyor. O yüzden böyle peluş, panduf gibi şeyler de çok terlediği için yere de direkt olarak basmak istemediğim için böyle terliklerimi giymek istiyorum. Bunları da en son dışarıda giydiğim için altları pisti, altlarını makineye atmıştım. Altları da temizlendi böylelikle. Bunları da götüreyim. Şuradaki dağda kirliler. Bitmiyor, bitmiyor, çamaşır bitmiyor. Ütünün suyunu boşaltacağım birazdan. Çünkü şöyle bir şey var. İçindeki suyla ütü ısındığı zaman ütüler bozuluyor ve şey oluyor, su akıtıyormuş. O yüzden ütünün içindeki suyu boşaltıp böyle kaldıracağım. Buradaki su şişeleri benim ütü sularım. O yüzden bunlar burada durdu. Böyle yarım kalan, kimin olduğu belli olmayan içme sularını kullanıyorum. Çünkü musluk suları ne zarar veriyor ütüye yani. O yüzden. Bunlar kurumuş.
Şimdi burası tamam. Ben gideyim bir yemek hazırlayayım. Çok acıktım çünkü. Emir de gelmek üzeredir. Yemekten sonra süpürürüm. Çünkü zaten yemek yerken de bir şeyler dökeceğiz diye düşünüyorum. Hatta ben yemek yaparken hatta galiba Emir geldi. Etin suyunu süzeceğim şimdi. Onu çünkü çorbada kullanacağım. Eti de hemen buzdolabına kaldırayım. Yarın soteleyeceğim onu. Bir de bilerek bugün sotelemeyeceğim. Yarın bir kere daha ısıttığımızda şey olmasın. Yani 3 kere ısınmış olmasın diye. Şimdi eti bir kaba alalım. Mercimek çorbamı yapmaya başladım. Bir tane soğan. Bir de mercimek çorbasını bence benden daha güzel yapanlar var. Ben bunu kafamdan yapıyorum. Soğan bir tane. Bir tane patates. Normalde yarım patates ama patatesi başka bir yemek yapmayacağım için ziyan olmasın diye hepsini koydum. Yarım da havuç. Çünkü havuç böyle tatlı tatlı yapıyor çorbayı. Güzel olmuyor. O yüzden yarım kullandım. Yarısını da salataya rendeleyeceğim. Ay bugün de bitirdik yani. Masayı çekerim artık en son. Bir duş alırım. Demiri uyuturum. Sonra bu videoyu montajlamak için otururum diyeceğim de. Evi silip süpüreceğim. Saçımı boyattım pazartesi günü. Fark ediyor mu? Ya benim boyadığımın bir ton koyusu ve daha düzgünü oldu sanki. Diplerim yine daha açık. Böyle çok parlıyor. Ama benim saçımın alt tonunda genelde kızıllık olduğu için de istediğim küllüğü yakalayamasam da istediğim doğal bir rengi çıkarttı ortaya Tanju Bey sağ olsun. Yine keratin maskesi sürdü ama keratin botoks yapmadı. Geçen sefer yapmıştım ya, çok bayağı beni 1,5 ay falan idare etmişti. Bu kez Brezilya fönü çektirmeyi düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var. Böyle bir ay falan sonra, çünkü böyle hep düz renk saç kullandığım için belki bunun aralarına biraz ışıltılar mışıltılar, belki bir ombre bir şeyler yapabiliriz diye bekleyeceğim. Şimdi bir saçım iyice kendine gelsin. Bu arada biyotin kullanmaya başladım. Doktorumun önerisiyle. Kolajen ve biyotin. Bakalım, bir de güzel bir şampuan buldum. Yani çok tavsiye edilen bir şampuandan aldım.
Revox muydu adı, hatırlamıyorum. Onu denemeye başladım. Bayağı fark etti. İlk yıkamada bile fark ediyor. Ve saçlarımı sevmeye başladım. İnanın saçlarımı sevince kendim de sevmeye başladım. Kaynak taktırmayı bile düşündüm. Arada hala düşünüyorum ama yani şu an gerek duymuyorum. Bayağı toparlandı. Şöyle savunmayayım da yerler gitmesin. Oh. Bunlar böyle iyice oh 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 yapışıyor ya dibine. O tadı çok seviyorum, kokuyu. Hafif yanık kokusu. Karamelize kokusu. Aşığım.
Yaptın mı köfteyi?
Aşkım yapmadım. Pişirmek için seni bekliyorum.
At hadi dört köfte bir de salata.
Tamam.
Bir de çorba. Geldim.
Tamam. Çorba daha olmadı. Çorba daha olmadı. Mercimeklerim de kavrulsun. Yıkadım bir güzel. Aç altını aç. Et suyumu da ekliyorum. Demir'e de kuskus yapıyorum çünkü biliyorum ki köfte yemeyecek ve şey de yemeyecek. Çorba da içmeyecek. Biliyorum oğlumu. O yüzden her ihtimale karşı, ama bunu en son göstereceğim. Yani köfteyle çorbayı yemezse bundan haberi olacak kendisinin. Bu köfteler çok lezzetli. Yalnız şöyle bir şey var. Şimdi okudum içeriğini. Aşırı lezzetli bu arada. Gerçekten müthiş bir lezzet. Zaten şaşırıyordum ben. Hani vakumlu değil. Buzlukta saklanmıyor. Buzdolabında. Bu kadar uzun tarihli nasıl oluyor dedim ve içerisine baktığım zaman güzel bir köfte tarifi vermişler. Üstüne de bilmem ne asit, bilmem ne bir şeysi. Bakayım neler var. Biberiye ekstratı, nem tutucu nişasta, E330 bir şey, bilmem ne sitrik asidi falan diye bir sürü katkı maddesi var doğal olarak. Çünkü bu kadar uzun süre hangi et kıyma kalsın. Gençler, yemeklerim hazır. Çorbamın tadına bakmak istiyorum. Bence kötü oldu.
Değişik olmuş. Tuzsuz. Salatanın sosu için şöyle hazır bir sos kullanacağım yine. Her şeyde hazır kullanıyorum son zamanlarda. Salata hazır arkadaşlar. Şu şeylerden almıştım dün, çünkü dün hiç yemek yapmaya vaktim yoktu. Ben bu köfteyi, hazır köfteyi ve şu hazır salatayı, bunu yani dün acele hani evde hemen pişirmek için almıştım. Dün de evdeki pişen yemeği yediğimiz için, çünkü Emir köfte istedi dün. Ama köfte yetişmedi. O yüzden ıspanak yemek zorunda kaldı beyefendi. O yüzden köfteyi bugün yaptım. Salatayı da yanına hazır istemiştim. Uğraşmayayım yıkamakla, şey yapmakla diye. Gerçi gene yıkadım da. Öyle bugünün yemeği oldular yani bunlar. Ama bugün de boş durmadım. Yarın yemeğini yaptım tabii ki. Balsamico Italiano. Çok güzel oluyor. Tuz eklemiyorum çünkü şunun içinde tuz var zaten. Bu Almanya'dan geldi. Bildiğimiz bizde Knorr'lar var ya, onun başka bir versiyonu. Çok lezzetli bir şey. Duruyorum. Ne yiyeceğim? Köfte. Köfte. Tamam, otur yanımızda otur. Tamam, yemek yanımızda otur.
Tamam gel yemek yemeye gel yanımızda otur aynen.
Yanımızda otur. Kuskus vereyim mi? Kuskus yiyecek misin? Tamam, otur. Tamam, veriyorum onu.
Çorba çok iyi yalnız.
Olmuş mu?
Bildiğin seninki gibi.
Neyin?
Tonton baba.
Sakın deme. Vallahi ama. Bakmadım sana.
Biraz daha az şey olsa.
Çok kavurdum. Aa. Peki, ay çok esiyor. Dur şu camı kapatayım. <laughs> İyi ki doğdun kuskus mu? Çok mu seviyorsun sen kuskusu?
Ben çocukken çok severdim.
Ay, çocuğun her şeyi mi sana çekmiş arkadaş?
Bayılırdım yani kususa.
Ben çocukken çok güzel yemekler yermişim.
Buzluğa attın değil mi?
Neyi?
Kalanını.
Hayır.
Pişirmedin mi?
Bir gün daha duruyormuş, dünyanın katkı maddesi var içinde. <laughs> O yüzden orada dayanıyormuş o. Köfte de yer misin?
Açıkken mi?
Hı? Oo, güzelmiş.
Annem et suyu yapıp stoklamam lazım. Et suyu güzelleştireyim.
Köfte yiyeceğim mi?
Onu yersen sana uçak alacağım Demir. Köfteye sana uçak alacağım. Uçağa bineceğiz. Köfteye uçağa binmeye gideceğiz. Vallahi en ucuz bileti alıp uçağa binip inerim. Yemin ediyorum yaparım sana, senin için bunu. Köfteye uçağa bineceğiz Demir.
Yiyeceğim mi oğlum?
Köfteye uçağa binmeye gidelim. Bak köfteden ye. Uçağa götüreceğim seni. Tadına bak.
Abi git götür.
Abi uçak için var ya. Ya şu şey...
Yummy, yummy.
Yummy yummy güzel mi?
Goodbye.
Hadi bitir o zaman o köfteyi. Katkı maddesi dolu gerçi, onu yemese de olur. Ya aşkım.
Yiyorum.
Köfteni yani. Ben 2 tane yiyeceğim.
I say bye-bye.
Uçak aşkı neler yaptırıyor inanamıyorum şu an. Aşkım hemen baksana en ucuz bilete.
Hayır. Seviyor ya değil mi?
Bir kere bir hem de şeyi anlarız, uçak uçak diyor ya. Gerçekten bir uçağa binmeyi bir görsün.
Bye-bye.
Şey açık olsa oraya götüreceğim. Müze. Simge Atatürk Müzesi. Buyur
Açık değil mi?
Kapalı aşkım pandemi nedeniyle.
Hmm.
Bakayım bir internetten gene. Belki de açıktır. İnşallah. Bugün sanıyorum ki bu kadar yeter bu video. Yeter yani, değil mi? İnşallah çok olmamıştır. İnşallah az olmamıştır. Az olursa artık eklerim sonuna bir şeyler. Belki bugün tam bitirmem. Burayı toplarken de çekerim. Diğer işlerimi hallederken de çekebilirim. Kendinize iyi bakın. Abone olun. Çok öpüyorum. Onu aşkım o duştan sonra.